Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Dream League Soccer yirmi üç ee, video kaçıncı girişim oldu bilmiyorum ama bir beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış falan var ya. Ana avrat sövdüm, sövdüm. Valla bayağı bir sövdüm ya. beş kere on kere giriş yaptım, tamam mı? Video başladım. Grafik ayarlarını düşürdüm en sonunda. Öyle bir kasıyor ki kasmadan dolayı gidiyor facecam'i kapatıyor, videoyu sonlandırıyor. Bak bir de videonun videoyu çektim. Bitmesine bir dakika kalmış. Amına koyayım, gene gitti, gene kapandı, gene. Bak bir dakika. Oyunun sekseninci dakikası falandı. Bir dakika falan vardı yaklaşık videoyu bitirmeme. on dakikalık on beş dakikalık video oldu. Amına koyayım sen gel bir kapan. Ana avrat bir sövdüm var ya, anası sikildi oyunun. Neyse. Şimdi oyunumuza başlayalım. Şu ödülleri alalım amına koyayım. Ödülleri alalım, oyunumuza başlayalım. İnşallah kasmaz, videoyu sonlandırmaz. Bak gene kasıyor ya. Kasıyor, gene kasıyor. Evet. Şey gireceğiz. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Bismillah diyelim, oyunumuza geçelim. Rakip Barcelona. Diğer oyuncu da bekleniyormuş. Hemen maçımıza geçelim. Kasma kasma. Oh, kasmadı Allah'tan. Evet, maçımıza başlayalım şimdi. Chris, oğlum bu ne bismillah, bir yavaş başlayın ya. Oristiano, Offord, Offord bıraktı Yatkins. Yatkins bu sefer kasma bir tık düşmüş. F P S'i düşürdüm. otuz F P S oyun oynuyor zamana koyayım. altmış F P S'teydi. Bayağı bir yüksekti yani. Kalite malite bayağı yüksekti amına koyayım. Kaliteyi en düşüğe çektim en sonunda. Kasıp kasıp duruyor, benim canımı sıkıyor ya. Ananı sikeyim senin. Allah'tan sokamadı. Yoksa çok pis gol yiyecektik. Valverde. Valverde bıraktı Pelkas. Pelkas gidiyor Offroad. Offroad bıraktı Watkins. Watkins bıraktı Malagrida. Malagrida. Ananın amı Malagrida. Şimdi bıraktı Oristiano. O nasıl bir isim ya? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kart mart vermedi zaten. Allah'tan vermedi. Verseydi onun anasını sikerdim ben. Tehlikeli geliyor Ortuno. Ananı sikeyim. Bugünlerden ne çarşamba. Normalde bugün video gelmeyecekti ama canım sıkıldı. Ben de çekeyim dedim ama birazcık pişmanım yani çektiğime. Amına kodumun şeyi yüzünden. Sürekli beni atıyor falan filan. Hani ana avrat kaydım. Hiç bu kadar günah girmemişimdir ben bir günde. Neyse. Yatkins. Yatkins bırakıyor Malagrida. Malagrida. Ananı sikeyim. Çok pis vurdum ama kurtardı orospu çocuğu.
Böyle içeriklerin devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kaleci senin beynini sikeyim ya. Ne yapıyorsun lan? Hah dik. Daha fazla böyle futbol videoları, kafa topudur, cartçur, curttur, hepsinin gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı. Heh. Bir de istediğiniz oyunu yorumlara yazın, tamam mı? Sonra en çok hangi oyunun şeyi gelirse onu çekeceğim. Bu salak ne yapıyor amına koyayım ya? Bak şimdi bak. Pelkas. Uf. Felaket çok çok sokuyorduk da olmadı işte orospu çocuğu. Aman of çok güzel. Bırak yukarı. Helal. Offord. Penaltı. Penaltı be. Ver penaltıyı. Yoksa ananı sikerim. Valverde. Ayaksızlar. Bizim takım ayaksız. Yemin ediyorum bizim takım ayaksız. Şut çekmeyi bilmiyorlar amına koyayım. Pelkas. Valverde. Pelkas. Offord. Yatkins. Ne yapıyorsun Yatkins? Yatkins. Penaltı. Penaltı. Hadi. Bas abi bas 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 bas. Geri zekalılar. Koşamıyor. Amına kodumun evladı. Böyle alırlar. Abicim. Kırmızı kart oldu. Anneni sikeyim ya. Anneni sikeyim ya. Senin ben ananı sikeyim ya. Ne oluyor lan amına? Yağmur yağacak, nasıl gök gürüldüyor var ya, aldır aldır. Atamazsın. Oyuncu değişikliği yapalım. Ha mal. Nasıl vurdu topa? Biraz daha sert vursaydı büyük ihtimal ata ananız. Ben niye bunları başlayamıyorum ya? Oyna abi yukarı. Bir daha oyna. Çok iyi. Oyna abi aşağı. Bir daha. Pelkas. Bıraktı. Çok güzel top attın. Offroad. Ananın amı. Kadromuz bok gibi, bir de on kişiyiz amına koyayım. Mold. Alam alamazsın benden o topu. At bakayım Yatkins. Çok güzel. Valverde. Valverde bırakıyor offroad. Helal. Şöyle bir taneye. Şöyle bir taneye. Çok güzel geldik. Anneni sikeyim. Çok güzel gelmiştik. Çok güzel gelmiştik ya. Yazık oldu güzelim pozisyona. Çok güzel bir orta bekliyorum senden. Senin atacağın ortanın ben amına koyayım. Vur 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 vur. Kalecinin kucağına. Bu ne yapıyor? Oyna, oyna başlasana. Oyundan niye çıkıyorsun be Armut sporlu?
Ne oldu abi? Oyundan mı çıktı bu? Lan başlasana. Başlamayacak sandım bir an ya. Siktimin evladı. Vallahi başlamayacak sandım. Ay Pelkas Pelkas tut onu. Ananı sikeyim. Amofa. Hayır hayır tutun onu. Onu tutun. Gözünüzü seveyim tutun onu. Bir şey yok orada. Oh. Dur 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 dur. Dik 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 dik. Allah'ım. Ekran çok pis oldu bu arada. Sırıl şırıl oldu ekran. Çok, çok pis ıslandı. Anasını siktim tükürdüm. Bizimkiler de mal, on adamınkiler de mal amına. Veya ikimiz de oynamayı bilmiyoruz. Salak salak atamıyoruz. seksen altıncı dakika. Val ileriye doğru. Geri zekalı. Kafaya at abim. Bitti maç. Hadi. Watkins doksanıncı dakika koş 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 tut. Ya koşsana orospu çocuğu koşsana. Senin amına kodumu koşmuyor ya koşmuyor. Anasını siktimin oyunu koş. Koşmuyor adam. Tamam mı? Koşmuyor. Ekranı kıracağım şimdi. Koşmuyor. Takım mal amına koyayım. Gel de bu oyunu oyna. Çeker miyim? Çekmem amına. Oyuncu değiştiriyorsan değiştir, sen de ananı sikeceğim. Bu nereye atıyor? Oyuncumuzu sakatladılar. Annelerinizi siktim şimdi. Bekleyin. Bekle bekle. At abi. Koşsana amına koduğum. Hadi. Biraz mücadele verin be. Şut çekmeyi bilmiyor. Şut çekmeyi bilmiyor. Şut çekmeyi bilmiyor. Kanser oldum. Kanser oldum. Yemin ediyorum kanser oldum. Anasını sikiyorum. Bu da sakatlandı. Ay. Çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım şimdi, amına koyacağım bak. Penaltı. Penaltımı vermedi. Hakem orospu çocuğu zaten. Vermez ki amına. Nereye veriyor? Pelkas. Valverde. Bıraktı topu offroad. Offroad. Aşağıya. Takım hepten malladı amına koyayım. Pelkas. Gol! Ananı sikeyim. Gol be. İşte bu. Sokarlar böyle. Ağlayacaksın.
Böyle ağlatırlar. Ananı sikeyim şimdi bak yersek. Pelkas vur. Helal. Defans. Defans abi. Defans yapın. İleri ileri full ileri full ileri full ileri full ileri. Nasıl serbest vuruş ya? Hakem satılmış orospu çocuğu ya. Vallahi satılmış orospu çocuğu ya. Bitir şu maçı, bitir. Bitir amına koyayım, bitir ya. on yedi lira para mı verdin şimdi sen? Lig maçı yapsam daha karlıyım amına koyayım ben. Vallahi lig maçı yapsam daha karlıyım. Sikerim böyle işi. Neyse arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Bir tane daha maç yapsak mı aslında, gösteri maçı. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir daha D L S oynamam ben, tamam mı? Ne oyuncular koşuyor, ne bir sik oluyor. Hakem de satılmış orospu çocuğudur. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir daha D L S M L S çeker miyim bilmiyorum. İstediğiniz oyunu aşağıya yazın yorumlara. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sikim böyle oyunu.